Bir elmanın yarısı biri sensin biri ben. Bir elmanın yarısı biri sensin biri ben. İki ceylan yavrusu biri sensin biri ben. İki ceylan yavrusu biri sensin biri ben. Gel bir dünya kuralım başka kimse olmasın. Gel bir dünya kuralım Başka kimse olmasın biri kız biri olan iki çocuk oynasın biri kız biri olan iki çocuk oynasın açan en güzel gülün biri sensin biri ben açan en güzel gülün biri sensin biri ben kafesteki bülbülün biri sensin biri ben Kafesteki bülbülün biri sensin biri ben Gel bir dünya kuralım başka kimse olmasın Gel bir dünya kuralım başka kimse olmasın Bir kız bir olan iki çocuk oynasın Bir kız bir olan ah iki çocuk oynasın